Ne oluyor bakayım orada?
Ee, Meftun ablacığım, ben gideyim artık diyorum.
Ya bırak gitsin Meftune abla, çok bile kaldı.
Aa! Bu kadar terbiyesizlik görmedim. O senin çocuğunun annesi salak oğlan. Yürü bakayım sen de. Hadi aç aç, nereye gidiyorsun? Annem de evde yok dedin. Hamile hamile kim bakacak sana?
Ama ben...
Ya Meftune abla...
Det! Ama siz çok fazla olmaya başladınız. Hadi masaya. Hadi.
Meftun ablacığım, ben gerçekten gitsem çok iyi olacak.
Nereye gidiyorsun? Ye şunları. İki canlısın sen.
Ya Meftune abla çok fazla abartmıyor musun?
Sus dedim. Söz düşmez sana.
Ya hayır ama...
Sus! Hadi bakayım. Dokunma onlara. Damlacığımın onlar.
Ya ben de açım.
Zıkkım ye. Hadi kuzum. Damlacığım sen şimdi kahvaltına başla. Ben senin sütünü getireyim, tamam mı? Hadi kuzum benim.
Hmm. Sizinkiler de ne torun meraklısıymış arkadaş. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Resmen esir ettiler beni.
Bütün bunlar var ya o Polat'la Nehir yüzünden. Ulan Nehir. Ulan Nehir.
Ya dedem dün bütün gece nutuk attı Aslı. Sonra da sabah ezanına kadar uyumadı. Çıkamadım ki evden.
Ya Nehir, acaba bu karışıklıkta gitmesem mi? Zaten Yalın'ın evliliği, Deniz'in olmayan çocuğu, bir de üstüne sen gidersen Süreyya Bey amca iyice derlenir.
Ya yok, nefes alamıyorum ben burada. Abime de kalacağım dedim ama uçuruma gidince fena oldum. Yok yok, gideceğim ben.
İyi peki. O zaman ben akşamüstü gelirim. Birlikte çıkacağız diye seni alırım. Sonra havalimanına gideriz, olur mu?
Tamam, anlaştık. Hadi kapattım. Ya bakmayın öyle.
Öyle bakıp kaldığımıza dua et.
Ya ben ne yaptım ki? Bir kere bu nikah olayını Laskopat attı ortaya. Ayrıca iyi yaptı. Yoksa nasıl kurtaracaktık yalınları pardon?
Lan bari hamile falan demeseydiniz ya. Bizimkiler de boşu boşuna Damla'yı tutmazdı burada herhalde.
Allah Allah. O zaman bu da annem evde yok yurt dışına gitti demeseydi. Dedem tutmazdı o zaman burada zorla.
Tabii. Söylemeseydim de bir de annemi başımıza sarsaydım değil mi? Kızım, deden annemi aramaya kalktı. Eğer annem konuya dahil olursa biz biteriz. Çünkü annem birazcık Servet avcısı da.
O zaman ne diyeyim? İnşallah çocuk anneannesine benzemez.
Bana bak Nehir. Elimde kalacaksın ha.
Deniz Bey, olan oldu. Biz B planını düşünsek çok daha iyi olacak.
Bence sen abime bey demekten vazgeçsen çok iyi olacak. Neticede çocuğunun babası.
Bak yeter artık be mikrop. Vallahi alacağım ayağımın altına ha.
Ha abicik ha.
Aa, vallahi olmayan çocuğumu sayenizde erken doğuracağım ha. Bir susalım, bir düşünelim.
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 Sen bir şey buldun sanki.
Ya aslında yeni bir şey değil. Dün nikahtan kurtulmamızı sağlayan şey.
Hı. Neymiş o?
Şimdi ben hamileyim ya.
Vallahi pek yakıştı.
Neyse, siz beni aldattığınızı itiraf ettiniz ya.
Ettin mi?
Ettiniz, ettiniz. E ben de normal hamile değilim. Kıskanç ve gururlu bir hamileyim. Bu yüzden de ebediyen sizden ayrılacağım.
Pardon da nasıl olacakmış o? Hatırlatırım Damla Hanım. Karnınızda benim çocuğumu taşıyorsunuz.
Hatırlarsanız ki siz de beni Ezgi'yle kandırdınız. Masum hayallerimle oynadınız.
Kabak yine benim başıma patlayacak yani.
İsterseniz gerçekleri söyleyelim. Kabak Defne ile Yalın'ın başına patlasın. Benim için hava hoş. Yani kurtulmuş olurum.
Hayırdır gelin hanım? Duyduğuma göre gidiyor musunuz?
Başka çarem yok Süreyya Bey amca.
Başka bir çaresi yok ki dedem.
Sen sus! Hergele seni.
Ya dedem biz Damla'yla yapamıyoruz işte, anlaşamıyoruz.
Onu bu haltı yemeden önce düşünecektin.
Süreyya dedi. Bu adam beni kandırdı. Masum hayallerimle oynadı. Boş ümitler verdi. Halbuki ben onu çok sevmiştim. Alçak adam. Alçak!
Ne yapıyorsun kızım sen ya?
Sen sus Ayta! Kandırmışsın kızı.
Hayalleriyle oynamışsın.
Tabii ya. Tabii. Vurun ya, gelin gel Nehir sen de vur gel.
Bakın, gördünüz mü? Hem suçlu hem güçlü. Ben bu evde bir dakika daha kalamam.
Aa, bu kız ne dediğini bilmiyor hamilelikten.
Yok biliyorum. Ben gidiyorum.
Biliyormuş işte bak biliyor.
Hey! Susun artık! Deniz Efendi, sen bu kızla evleniyorsun. Ve Damla düğüne kadar bu evde yaşıyor. Düğününüzü de haftaya yapacağım.
Ne?
Ne?
Sen neredesin lan hergele?
Dedem önce bir sakinleş.
Sakinim ben. Kız kaçırmak da ne demek yahu?
Dede.
Dede hakikaten bir dur ya.
Hey! Sen bu kızı alıyorsun, sen o kızı veriyorsun. Bitmiştir.
Dedem. Toprak abi de dinlemiyor, bari sen dinle. Sana her şeyi anlatacağım. Defne ile biz ikimiz dün.
Bu evde barutçuların adı geçmeyecek demedim mi ben?
Dedin, dedin ama ben Defne ile dün...
Yalan! Tepemi attırma, seni mirasımdan men ederim.
Et dedem. Et. Benim zaten kendi işim gücüm var. Ayrıca ben Defne'yi paraya pula değişmem.
O halde Deniz'i, Yeşim'i ve Nehir'i de mirasımdan men ederim. Tek kuruş alamaz.
Ya patron benim ne suçum var ya?
İyi de dedem. Onları ne karıştırıyorsun? Edeceksen sadece beni et.
Sus! Her altı birlikte yiyorsunuz. Cezanız da ortak olacak. Sen bu kızla evleniyorsun, sen barutçu kızını geri veriyorsun. Yoksa siz de, Yeşim de, Nehir de mirasımdan beş kuruş alamaz. Sizi evden de atarım. Bir daha yüzümü de göremezsiniz.
Hayda!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.